Şimdi en önemlisi şu kenarlardan başlıyoruz. Oynayacağız. O şekilde yapacağız. Netleştirmek için boyutları de devam ederiz. Çizim yönünden de çerçeve ile birlikte başlayalım. Vereceğiz. Köşelerle birlikte de yine aynı şekilde boyutlandırmalara geçiyoruz. Boyutlandırmaları yapıyoruz. Çalışmalarımızda önce epoksiyi döküyoruz. Ondan sonra çevre boyama ile birlikte boyutlandırmak çok önemli. Boyutlandırdıktan sonra da çalışmalarımız mutlaka yine çizimlerdeki detayı, gölgelendirmeyi çok daha net çalışalım. Eskileri yenilemede en önemli olması için şişmeleri ve şeyleri engellemenin sebebi sadece boyanın güzel olmasıdır.
Az çok miktarı.
Hemen ben size hemen göstereyim. Şu kadar yeter. Şöyle. Yeterli. Tamam. Sadece burada gelip hobi amaçlı değil, eğitim amaçlı olduğunu söylemek isterim. Ve bunun yanında da usta öğretici yapıyoruz. Ee, bunun yanında dükkan açtırıyoruz. Bu şekilde de devam ettiriyoruz. Eğitim verirken bir taraftan da stres atıyoruz. Bir taraftan sohbetle kendilerini şarj ediyoruz ve artı en önemlisi de yaptığı bütün ürünleri satabiliyorlar.
Hobi olarak başladım bu kursa. Şu an e, mesleğini yapmak için ilerlemek istiyorum biraz daha. Çok memnunuz. İyi ki var hocamız. Dükkan açmak istiyorum inşallah. O şekilde ilerlemek istiyorum. E, bir de özel eğitim vermek istiyorum.
Kurslarımızı icra etmekteyiz. Hem para kazanmaktayız hem de hobi edinip kendimizi bu yönde psikolojik olarak rahatlatmaktayız. Buradan sonraki hayalimiz e, asker eşiyim. E, tayinimiz çıkmıştı. Gittiğimiz yerde e, hocamızın izinden gidip e, yeni kursiyerler edinip bir şekilde meslek sahibi olmayı temenni ediyoruz.